Son günlerde üzerimde nazar var diyenler, bir türlü kilo veremeyenler, ağrısı, sızısı dinmeyenler bu videoda şifa bulacak. Genellikle mistik bir etkiye sahip olduğu bilinen üzerlik otu, geçmişi çok eskilere dayanan ve Orta Anadolu kesiminde sıkça yetişen bir bitkidir. Bu bitkinin kendisi aslında sıcak ülkelerde daha rahat yetişmektedir. Özellikle de Afrika ve Asya gibi bölgelerde bitkinin geniş bir yetişme alanı bulunur. Ülkemizde ise bitki çayı olarak ve evdeki kötü enerjiyi dağıtmak için kullanılır. Üzerlik otu, fosfor açısından zengin bir besindir. Üzerlik otu faydaları arasında koku yoluyla solunum yollarını açması yer alır. Üzerlik otunun kokusu, nefes darlığı ve burun tıkanıklığını geçirecek kadar etkilidir. Üzerlik otu buharı, bir odada gezdirildiğinde, o alanda hava akışı kolaylaşır. Üzerlik otunun, sindirim sistemine olan etkileri büyüktür. Besinler aracılığı ile vücuda girme riski yüksek olan bakterilerin temizlenmesini sağlar. Bağırsak kurtları gibi mide sorunlarını kısa sürede yok ederek daha mutlu bağırsaklara kavuşmanızı sağlar. Bağırsaklarınızda oluşan rahatsızlıklar ortadan kalktığında zayıflama sürecine adım atabilirsiniz. Metabolizmanızı hızlandırarak yediklerinizi sindirmeniz daha kolay hale gelir. İçeriğinde bulunan mineraller sayesinde sinir hücrelerinin sağlığını korur. Dikkat dağınıklığı ve algı problemlerine çaredir. Sinir sistemini düzenleyerek uyku bozukluğu yaşayanlara da bitkisel bir destektir. Hem çayı hem de tütsüsü ile kişisel başarıyı artırdığı bilinmektedir. Manevi düşüncelere göre bu bitki, kişilerin üzerindeki nazarı aldığı için akıl sağlığını da yerine getiren bir bitki olarak tanınmaktadır. Mevsim geçişlerinin en büyük sorunudur grip ve öksürük. Üzerlik otu, mevsimler arasında yaşanan rahatsızlıkları tedavi etmekte görevlidir. Boğaz enfeksiyonu gibi rahatsızlıklarda iltihap atıcı etkisini göstererek birçok kişinin daha kısa sürede toparlanmasını sağlar. İdrar yolu enfeksiyonunda da faydaları ile kendinden sıkça söz ettiriyor. Üzerlik otu, nazar olduğuna inanılan evlerde yakılır ve oradaki kötü enerjiyi dağıttığına inanılır. Geçmişten gelen bir gelenek olan üzerlik otu yakmak, pek çok kişi tarafından alternatif tıp olarak tercih edilmektedir. Üzerlik otu, tütsüsü şeklinde değerlendirilen bu bitki, evlere bereket ve şans getirir. Yıllar öncesinden günümüze kadar gelen bu gelenekten dolayı, hala bazı evlerde üzerlik otunun yakıldığı ve evdeki nazarın atıldığı bilinmektedir. Üzerlik otunu yakan kişilerin, gelsin üzerlik, gitsin nazarlık dediği de sözlü edebiyat kaynaklarında yer alır. Üzerlik otu tohumu ya da üzerlik otu çayı, güçlü bir ağrı kesici bitki olarak aktarlarda yerini alır. Kalabalık ortamlarda çalışan ve sürekli baş ağrısı yaşayan kişilere önerilen üzerlik otu, İbrahim Saraçoğlu gibi uzman isimlerin de gündemine gelmiştir.
Kokusu ve içeriği ile antioksidan etkilere sahip olan bu bitki, ağrıları yok etme özelliğine sahiptir. Baş ağrısı ve kemik ağrısı için tercih edebilirsiniz. Aromaterapi alanında bu bitkiyi yakarak faydalarını alabilirsiniz. Üzerlik otu kokusu ile ruhunuzu arındıracaktır. Üzerlik otu, adet söktürücü olarak da kullanılır. Eğer siz de regl dönemini zorlu geçiriyorsanız, üzerlik otunu deneyebilirsiniz. Üzerlik otunun hormonların salgılanması üzerine etkisi çoktur. Serotonin hormonunu salgılama konusunda yardım eder ve kişilerin daha sakin olmasını sağlar. Ayrıca, gerginlikten kurtulan kişiler daha huzurlu olacaktır. Üreme hormonlarını da çalıştıran üzerlik otu, kadın ve erkeklerde cinsel gücü artıran bir bitki olarak bilinmektedir. Üzerlik otu nasıl kullanılır? Üzerlik otu kullanımı, genellikle çay şeklinde tüketilerek olur. Üzerliğin yakılması da farklı bir enerjisel uygulama yöntemidir. Üzerliğin zararları nelerdir? Eğer hassas bir bünyeniz varsa, üzerlik otuna karşı alerjiniz olabilir. Bu konuda tedbirli olmanızı öneriyoruz. Üzerlik otu, alerji yapan bitkiler listesinde üst sırada bulunmasa da, alerji konusu, kişiye göre değişkenlik gösterdiği için temkinli davranmak iyi olur. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.